Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Flipperz Hello Kitty hacıyatmaz oyuncağı açacağız. Daha önce bir Hello Kitty hacıyatmaz oyuncağı açmıştım ve bana burada gördüğünüz ananas Hello Kitty'si çıkmıştı. Acaba şimdi ne çıkacak? Çok merak ediyorum ve hemen başlayalım. Hemen açalım. İlk başta buradan açıyorum. Buradan açtık. Şimdi buradan bir paket dolusu şeker çıktı arkadaşlar. Bunu kenara koyabiliriz. Hadi bakalım bir de burasını açalım. Çok heyecanlıyım çünkü asıl şey buradan çıkacak. Ondan önce iyice heyecanlanmak için buraya açtım. Evet, burada kılavuzumuz var arkadaşlar ve şimdi açıyorum. <gasps> Arkadaşlar, ne elma çıktı. Bunu çok istiyordum. Çok şirin değil mi sizce? Aa, bakın burada da ananas var. Bence çok iyi arkadaş olurlar. Ben de zaten arkadaş olmaları için aldım. Buradaki kılavuzumuzu açalım hemen. Evet, burada elmamız şurada arkadaşlar. Hemen şöyle işaretleyelim. Apple ve pineapple. Yani şöyle. Arkadaşlar çok şirin değiller mi? Ben gerçekten çok beğendim. Artık böyle oynayabilirim onlarla. Siz beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Görüşürüz.